Tokatla be. <laughs> Hayır, düzgün. Şöyle mini mini mini. <laughs> Ya salak.
Ben...
Şöyle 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 yapacaksın altı.
Aa! Mini mi bu? Geri zekalı. Kolini.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Merhabalar. <laughs>
Yapsana girişini.
Ne gibi? Benim kanalım.
Bugün aşırı farklı bir konseptimiz var. Aşırı aşırı çok farklı. YouTube'da hiç duymamış olabileceğiniz bir konsept. <laughs> Asla duymadınız. Biz de asla duymadık. Ee, konseptimiz ne Elif Hanım?
Wattpad cringe kitaplar. <laughs> Asla duymadınız.
<laughs> Çünkü Wattpad'de hiç cringe kitap yokmuş gibi. Kitabımıza geçelim direkt yani. <laughs> Bence uzatmaya gerek yok.
Kitabın ismini okumak ister misin?
Zoraki evlilik.
Açıklamasını oku bir de.
Beş sene, tam beş sene beklemişti Kuzey Mila'yı. Artık ona ait olacaktı. Ait olmak. <laughs>
Onun olacaktı yazmış sonuna. Oku da.
Ha, onu da mı yazmış, onu görmedim.
<laughs> Onu da mı ya?
Beynim onu otomatikman okumadı. Başladı.
İlk sen mi okursun ben mi okuyayım?
Sen oku. Buyurun. Buyurun.
Sabah annemin bana seslenmesiyle uyandım. Kızım hadi kalk.
Kızım hadi kalk. Ben yaparım.
Anne var anne diyemeyecek kadar yorgundum. Dün gece birazcık geç yatmıştım birazcık. En sevdiğim dizi olan The Walking Dead'in beş dedin.
Dedin. <laughs> The Walking Dead'in.
<laughs> beş de beşinci sezonu bitirmiştim. Kız kime diyorum kalk artık diye. Annem bağırışı üzerine. Nasıl bir cümle? Annem bağırışı üzerine hızla yatağımdan kalktım. Gelip beni terliklemesini istemiyordum.
Terliklemesin.
Terlikleme.
Şakacı kız tipleme. <laughs>
Annem birden odama dalıp onu okuyamıyorum. Aa!
Annem birden odama dalıp sinirli bakışlarını üzerime doğru... Ben çok güzel okuyorum çünkü. Annem birden odama dalıp... <laughs> Ben okuyayım, sen şey yap. Beden diliyle anlat, tamam mı?
<laughs> Ama göremezsem anlatamam.
Okuyacağım.
Tam ben sana aynı anda yapmak için okumam lazım.
<laughs> Annem...
<laughs> Adnan Bey dalışı odaya. <laughs> Tekme atarak dalıyor.
<laughs> Annem birden odama dalıp sinirli bakışlarını üzerime doğru fırlattı. Ben de yataktan kalkıp tuvalete gittim. Ve yüzümü yıkadım. <laughs> Ve yüzümü yıkadım. Ve dolabımın karşısına geçtim.
Ha.
Ne giysem ne giysem diye düşünürken gözüme gelen ilk kıyafeti aldım. Niye hep gözüne gelen ilk kıyafeti alıyorlar? Ben asla gözüm...
Hani hiçbir ara hani.
Ben gözüme hiç <laughs> ilk geleni giyemedim. Çünkü gözüme hep pijama takılıyor. <laughs> Ne giysem... Ha, buraya okudum. Altıma kahverengi...
Bu arada kıyafet değil asla, kıyageti almış.
<laughs> Kıyafetini alıyor, evet.
Bakın. Kıyafet değil, kıyaget.
Kıyafetini aldım. Altıma kahverengi bol kumaş bir şort. Üst... Hep şort giyiyor bunlar ha. Üstüme göbek üstü beyaz bir tişört giydim ve saçlarımı at kuyruğu yaparak evden çıktım. Bu betimlemeleri kime öğretiyor bu Wattpad'deki insanlara? Hepsi aynı.
Klasik kalıplaşmış artık bu kelimeler.
Hemen, hemen Beyza'yı aradım. Ruh öküzü aranıyor.
<laughs> Ruh öküzü. <laughs> Bu sizden çalmışlar.
Ruh.
Büyük ihtimalle. Alo kanka, neredesin?
Ben mi okuyayım şimdi onu?
Evet, ara.
Deniz kenarındaki Kage'deyim.
Bağırma, niye bağırıyorsun? O bağırıyor.
Bilmem bağırıyorsun.
Hayır, bir de niye <laughs> tamam gibi okudum.
Deniz kenarındaki kamerandaki.
Deniz kıyısının yok şey dedim. Deniz kenarındaki kafedeyim kanka bizimkilerle.
Bu arada kafe değil Kage. Ee, yazan kişi F harfini bilmiyor.
<laughs> Ben kafe, ben kafenin ismi Kage zannettim.
Ee, bu arada yazan kişi F harfiyle bir alakası yok herhalde. Öyle bir harf olduğu hakkında hiçbir bilgisi yok.
Evet, çok uzak F harfine.
Galiba.
Evet.
Öğreteyim. F harfi çok kelimede kullanılıyor falan. Alfabede geçiyor.
Şuraya da yazılışını koyarız. <laughs> Evet.
Deniz kenarındaki Kage'deyim bizimkilerle.
Ya beni niye çağırmadınız?
Ben neden? <laughs>
Çağırmadınız. <laughs> Beni neden çağırmadınız?
Salakı aradım ama açmadı.
Tamam bekle geliyorum ya.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi oku ben.
Telefonu kapatır kapatmaz çantamı ve telefonumu alıp hızlıca evden çıktım. Bekle çık.
F yaz. Kafe yazmış.
Nerede? <laughs> Wow! Benim varlığından haberdarmış. Kafeye girdiğimde Beyzalar masada oturmuş bir şeyler yapsana. <laughs> Bir şeyler konuşuyorlardı. Ben de yansılarına giderek <laughs>
Yansıları.
ben de yanlarına giderek dahil oldum.
Ha, ne haber ya? <laughs> O söylüyorum.
De-
<laughs> Kafasına vurdum ya, yazık. Eee ne haber?
Dedim Beyza'nın yanına oturarak. Ben mi demem gerek? İyi uykucu. <laughs> Okuyamıyorum.
İyi uykucu. Artık adım uykucuya çıkacak da bu gidişle. Bu arada ben okuyayım, sen şey yap bundan sonra.
Ay ben yapamam. Ay, neyse.
Ya dün gece geç saatlerde yattım. The Walking Dead izledim de.
Ha orada iki nokta yokmuş. Ben onu şey zannettim.
<laughs> Yanlış yazmıştık.
Açıklama yapıyor zannettim. Ben sana demedim mi geç saatlere kadar oturma diye ha?
Beyza'nın bağırışı kulaklarımı sağır etmişti.
Bağırmam mı gerekiyor pardon.
Bağırmış. Tamam anne, yapamam bir daha. <laughs> Yapmam değil, yapamam bir daha. <laughs>
Ben böyle deyince herkes gülmeye başladı.
Ha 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 ha.
Yapama dersen gülerler tabii. <laughs>
Biri bana yapamam dese ben de gülerim. <laughs> Gülüyorum.
Tamam anne yapama bir daha. <laughs>
Yaklaşık üç saat kadar oturduktan sonra herkes evlere dağıldı. Zaten ben eve gidene kadar akşam oluyordu. Şey biraz... Niye şey yazmışsın ki? Şey biraz oyalana oyalana giderdim. Peki.
Şey biraz oyalanı oyalanı giderdim anlamında bu. O, o öyle söylemiş. <laughs>
Sahilin karşısındaki banklardan birine oturarak dalgalanan denizi seyrettim. <laughs> Seyrettim. Deniz ne kadar güzeldi.
Ben okuyayım istersen.
Hem büyük hem ıssız hem harika. <laughs> Hem harika.
Gözlerimi kapatıp sessizlikte denizi dinlemeye başladım.
Sonra burası kuzeyden diğer başrol çocuktan.
Kuzey. Ha, o, o kuzey dedi sandım ben de kuzey. <laughs>
Diğer başrol çocuktan devam ediyoruz.
Niye onu düzgün açıklamamış? Ben kuzey diyor sandım.
Kan- kanka oturmuş. <laughs> Ben mi okuyayım sen mi okursun?
Belki. Banka oturmuş denizi seyrediyordu. Harika görünüyordu. Sesi, görünüşü, her şeyiyle harikaydı. Kimden bahsediyor? Denizden mi kızdan?
Kızdan bahsediyorum.
Ha, denizi seyret, kızdan bahsediyormuş. Artık onu yanıma almak istiyorum.
<laughs> Mafya oğlum bu.
Evet. Artık onu yanıma almak istiyordum. Sadece benim olsun istiyordum. Daha fazla dayanamayacaktım. Bu kız benim olmalıydı. Gözlerini kapattığında hayranca ona baktım. Kapa gözlerini, ben sana bakacağım. <laughs> Baktım. <laughs> Yaptığı her hareketi beni büyülüyordu. İstesem şimdi yanına alab... Ne? İstesem şimdi yanıma alabilirdim. <laughs> Ama onu kaçıra... Ama onu kaçırarak yanıma almak istemiyordum.
Çünkü
Banktan kalktığım... Ha çünkü... <laughs> I'm a bad boy.
çünkü ee, yakın...
<laughs> I'm a cool boy.
Ha, sen bir mafyasın tamam mı? Bunu kaçırman gerekiyor çünkü.
Birazcık iyi olman gerekiyor. Kaçırmamak bu bir iyilik. Banktan kalktığında durağa doğru yürümeye başladı. Durağa geldiğinde otobüse binerek cam kenarına oturdu. Ben de arkasından otobüsü takip ediyordum.
Ha bu arabadaymış. Zengin boy.
Zekisin ha. Durağa geldiğinde otobüse binerek cam kenarına oturdu. Ben de arkasından otobüsü takip ediyordum. Cama kafasını yaslayıp gözleri...
<laughs> Acaba nasıl kafa yaslıyorsunuz?
Hayır lan, ben yaslıyorum.
<laughs> Böyle tık tık.
Hatta uyuyorum da. Ama ben şapkamı kapatıp yapıyorum bunu.
Ay çok iyi.
Cama kafasını yaslayıp gözlerini kapattı. Ona bakmaya... <laughs> Ona bakmaya kıyamıyordum. Az kalmıştı. Kavuşacaktık.
Bir şey soracağım. Madem bu... Dur lan.
<laughs> Niye?
Madem kızı kaçırmayacaksın, nasıl az kalmış olabilir kavuşmanıza?
Milan, Mila'ymış kızın adı lan. Milan'ın bundan haberi yok galiba bu arada.
<laughs> Peki bundan şeyin haberi var mı? Milan'ın.
Milan'ın. <laughs> Evet.
Ben devam ediyorum.
Atı...
Sus artık ya.
Hayır. Özür dilerim, özür dilerim. Devam et. <laughs>
Otobüsten inerek eve doğru yürüdüm. Binanın... <laughs> Binanın şifresini yazıp demir kapıyı ardımdan kapattım.
bir, iki, üç, dört.
Açmadı ama. Binanın şifresini yazıp demir kapıyı ardından <laughs> kapattı. Bunu yapmak büyük beceri.
<laughs> Evet, devam et.
Hayır, böyle yapıp böyle yapıyor. <laughs> Çünkü şifre yazıp ardından kapatıyor.
Evet, mantıklı.
Becerikli. <laughs> Malum bu aralar hırsızlık olayları artmıştı.
Evet.
Kendi anahtarım olduğu için kapıyı yavaşça açtım ve içeriye girdim. Yavaşça aç. Okey. Annem mutfakta bir şeyler hazırlıyordu.
Ha, evet.
Yanına giderek yanağına öpücük kondurdum. Neredesin kızım sen, merak ettim.
<laughs> Evet. Aa,
<laughs> Neyse kızım sen merak ettim seni. Yanına bir öpücük daha öpücük kondurup biraz deniz seyrettim annem. Neyse ben duşa gireceğim. Kolay gelsin sana. Anne.
Aa böyle okuma ama.
Tamam sen oku orayı.
Nerede?
Biraz deniz seyret.
Biraz den- denizi.
Denizi. Deniz olan deniz.
Tamam. <laughs> Biraz denizi seyrettim anne. Nerede? Neyse ben duşa gireceğim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin sana.
<laughs> Annem gülümseyip işine döndü.
Hadi.
Gerizekalı.
<laughs> Gülümseme, gülümseyerek. <laughs> Gerizekalı.
Gerizekalı. Mutfaktan çıkarak salon, salonun önünden geçtim. Geç o salonun önünden. Salonun önünden <laughs> geçtim.
Geçtim.
Babam elindeki gazeteyi okuyordu. Bana göz ucuyla bakıp gazetesine döndü. Babamla aramız iyi değildi. Birbirimizle ilk günden beri konuşmuyorduk. İlk günden beri derken doğduğundan beri mi birbirinizle <laughs> konuşmuyordunuz?
Yoksa onun baban olduğunu fark ettiğinden beri mi konuşmuyorsunuz?
Yine aynı gün olmuyor.
Hayır, doğ doğar doğmaz onun babası olduğunu mu fark ediyor?
E tam bir iki yaşında falan yani. Ne farkı?
E tamam işte doğar doğmaz olmuyor. Neyse boş ver. Evet devam edelim ama.
<clears throat> Nedenini ben de bilmiyordum. Hiç mi sorgulamadın? Babama da selam verip odama geçtim.
Selam baba. <laughs>
O, o selam vermeye tenezzül bile etmemişti. Takmayarak üzerimdeki kıyafetleri çıkıp pijamalarımı giydim. Hani sen duşa girecektin lan? Hani duşa girecekti? O pijamaların resmini koymuş.
Girmeyesin yani. Koyması olmaz çünkü.
Her zaman gibi The Walking Dead. De, de, niye ben sürekli bunu dedi diyorum?
The Walking Dead'i aç.
İzlemeye devam ettim. Tam en heyecanlı yerinde annem odama girdi. Girsene odaya.
Bu kız ne zamandır bir şey yapıyor acaba? The Walking Dead izliyor.
Gir odaya. Odaya gir. <laughs> Doğduğundan beri.
Kızım seninle konuşma... <laughs> Kızım seninle konuşmamız gereken bir şey var.
Bazı şeyler var.
Bazı şeyler var.
Normal dönemde bir konu olmasa bu kadar ciddi olmazdı annem. Ben de ciddi olarak
Aa ciddiymiş. Pardon, baştan al.
her zaman gibi işte her neyse tam en heyecanlı yerinde annem odama girdi.
Kızım seninle konuşmamız gereken bazı şeyler var.
Bu arada seninle değil seniyle.
Tamam onları şey yaparım dur.
Şey yaparım mı? Normal dönemde bir konu olmasa bu kadar ciddi olmazdı annem. Tamam. Ben de ciddi olarak tabii dedim. Tabii.
Salona gel kızım. Konuşalım. Ne?
Sana gel konuşalım kızım diyor.
Ben kendimden de yorumlar katıyorum da. Salona gel konuşalım kızım.
Anne. <laughs> Anne. Annem demek istemiş herhalde. Anne odamdan
Yok can babam demiş orada. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Annem odadan çıktı, odamdan çıktığında ben de çıktım ve salona geçtim. Annem babamın yanına oturup <laughs> yüzüne tedirgince baktı. Neler oluyordu burada? Acaba yine bir kabahatim mi olmuştu? Oturup bekledim. Mila artık büyüdün. Yaşın da ilerlemeye başladı. Evlilik çağına geldin. Evleniyoruz. Ben dönemde bir şey sanmıştım. Yani o kadar komik bir şey yapmıştım.
Oy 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 tamam.
<laughs> Gözümü niye çıkarttı?
Neyse devam ediyoruz. Kalk lan.
Özür dilerim, gel gözünü öpeceğim. <laughs> Gözünü.
Artık helalim. <laughs>
Gözünü öpünce.
Evet, ne sandın? Dediği şeyle dona kaldım.
Ne demek evleniyorsun baba?
Ne diyordu bu adam böyle?
Baba.
Evleniyorsun işte, yarın damadın ailesi gelecekler. Hazırlık yapılacak, erken yat, dinlen, yarın işleriniz var. İşlerimiz de işleriniz var. Senin var işin. Anneme, annem, annem döndüm. <laughs> Anneme değil, annem döndüm.
<laughs>
Ne diyor bu adam? Babam birden ayağa kalktı. Pardon, orayı sen oku.
Ne diyor bu adam?
Babam birden ayağa kalktı. Ne demek bu adam? <laughs> Babanım ben senin baban.
Artık sana.
Artık sinirlenmiştim.
O zaman iki yıldır, o zaman iki yıldır neden babalık yapmadın? Gelip de bir kere kızım deseydin çok mu olurdu? Şimdi gelmiş bana babam deme. Bana Tahir Te... Ne? Tezoğlu.
Tahir Tezoğlu sakın.
Bana Tahir Tezoğlu sakın.
Bana babanım deme Tahir Tezoğlu sakın. <laughs> Arkadaşım virgülden hiçbir haberi olmadığı için <laughs> cümleler çarpışıyor. Böyle böyle oluyorlar. Evleneceğim ama bir daha beni göremeyeceksin. Ne çabuk kabullendi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Büyük yazdığınızda bağırmış olmuyor. Sadece
Büyük yazmış oluyorsunuz.
<laughs> evet. Ünlem koyduğunuzda sonuna büyük yazmış oluyor. Ay bağırmış oluyor. Kafam karıştı biraz. <laughs> Büyük yazmış oluyorsun.
<laughs> Ay kim düştü Elif. Okumayalım istersen.
Bir şey demelerine izin vermeden Saşon'dan <laughs> çıktım.
Saç ondan çıkmış.
Ama Saşon'dan Saşon'da çıktım.
Saç ondan çıkmayı bize de öğretir misin? Ne olur.
<laughs> Saşon'dan çıkmak.
Ben hiç saç ondan çıkmadım. Ben okuyayım mı? Anahtarımı alarak evden çıktım. Her zaman sahile gidip banka.
Her zamanki.
Ya beni düzeltme!
Ama yanlış okuyorsun.
<laughs> Olsun. Anahtarımı alarak evden çıktım. Her zamanki sahile gidip banka oturdum. Beni zorla evlendirmelerine üzülmüyordum. Annemin susaması... Susam...
<laughs> Susmasına <laughs> yazık.
<laughs> Annemin susmasına razı gelmesine üzülüyordum. Beyza'yı arayıp yanıma çağırdım. <laughs> Beyza'yı arayıp yanıma çağırdım. İşi olmasına rağmen gelmişti. Ona olanları anlattım. İyi kanka görüntüsü.
İnanamıyorum nasıl ya?
Beyza ile konuşurken Beyza'nın işi çıktığı için gitmek zorunda kaldım.
Hani <laughs> iş olmasına rağmen gelmiş, neden bir daha gitti?
<laughs> Beyza işi olsa bile yanıma gelmişti. O da yeterdi. Alsan cevap verdi şimdi. <laughs> Gördün mü? <laughs> Ayın verdiği ışık denize yansımıştı. Harika görünüyordu. Harika görünüyordu deniz. Deniz. Bu ismi çok seviyordum. <laughs> İleride çocuğum olursa adını Deniz koyacaktım.
Kıyacaktım adını Deniz kıyacaktım. <laughs> Deniz kıymak.
Aklıma evlen...
Ee, aklıma evleneceğim geldi. Abi evlenmeyi, hayır bu kadar babana bağırabiliyorsun ama evlenmemeyi aklına getiremiyor musun gerçekten?
Aklıma evleneceğim geldi. Çok çabuk kabullenmedi mi?
Aklıma evleneceğim geldi. O adamdan çocuğum olacak mıydı? Adını Deniz koyacak mıydı? Bu olanlar kalbimi ağrıtıyordu.
Bu arada adını Deniz koyacak mıydı?
Yavaş yavaş.
Çünkü...
Kendin koyamıyorsun. <laughs>
<clears throat> Tamam devam et.
Hı. Yavaş yavaş gece olduğunda eve gittim. Annem.
Olduğumda. Yavaş yavaş gece olduğumda. <laughs> Gece oluyor bak, görüyor musunuz? Kızın özellikleri var.
Şşş, tamam artık. Hayır bir dakika artık şeylere takılma ya. Olmuş yirminci dakika sen hala şeylere yazılara takılıyorsun. Olmaz böyle Elif Hanım.
Ama.
<laughs> Yavaş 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 yavaş. <laughs> Yavaş yavaş gece olduğumda eve gittim.
Ee,
Annemlere bakmadan odama geçtim. Ve odamda ağlamaya başladım. Ağlayarak uyuyakaldım.
ağlayarak. Kuzey'i böyle okuyacağım.
Kuzey.
Kuzey'in ağzına. Sahile gelmiş saatlerce ağlamıştı. O ağlarken benim de içim.
Abi bu niye sapıklık yapıyor? Aa.
Benim de içim. Benim de içime almıştım. <laughs>
Almıştı, <laughs> götürmüştü. Evet.
Lafa bak. O ağlarken benim de içime almıştım.
Evet almıştı.
Neyi içine alıyorsun acaba?
<laughs> Kızı alıyor. <laughs>
<laughs>
Öptürüyor.
Çektiriyor.
<laughs>
Ay çok iyi. Ay ama bunu yapmak zorundaydık. Kaç kişi birden <laughs> yapmak zorundaydı? İçimdeki mallık ve ben. Ona kavuşmayı karışmak için bu olmak zorundaydı. <laughs> Aynen.
Ona karışmak için, ona karışacağını biliyor ya. Baştan bunu şey yapıyor, empoze ediyor işte okuyuculara.
Ona, ona kavuşmayı karışmak için bu olmak zorundaydı.
Evet.
Yan... <laughs> Hayır. Yanına en yakın arkadaşı Beyza geldiğinde biraz olsun rahatlamıştı. O ağlarken saatlerce onu izlemiştim. Çünkü malsın. Evi...
Hayır çünkü sapık.
Evine gidene kadar onu takip ettim. Emine girip. Emine girip. Emine girip yatağına yatana kadar onu izledim. Bu imkansız bu arada. <laughs> Arabanın içinde evin içinde nasıl görüyorsun? <laughs> Bu senin...
Hayır belki birinci katta oturuyor şey misali. Neydi onun adı?
Aa bak diyor ki yatağına yatana kadar onu izledim. Hani girmiş içeri koridordan <laughs> falan geç. Ev komple camdan oluşmuyorsa ve veya senin X ışınların yoksa bunu görmen imkansız.
Ya neyse tamam hadi. Hadi hadi.
<clears throat> Yarın annemlerle tanışacak idi.
İyiydi.
Okey. Ona yarın be- beyaz gelinlikler alacaklar. Kaç tane alacaklar acaba?
Gelinlikler.
<laughs> Bir koluna onu, bir koluna bunu giy. Onu gelinlikler içinde görmeye sabırsızlanıyorum. Kaç tane giyecek bu kız? Güzeldi, çok güzeldi.
Uuu.
Fakat yarın ben onlarla beraber olamayacaktım. Düğün gününde görüşebilecektik. Neden? Çok üzüldüm şu an. O günü sabırsızlıkla bekliyordum. Mila uyuduğunda arabama binip eve gittim. Ya onun uyuduğunu nereden biliyorsun sen? <laughs> Odasında kamera falan mı var bu kızın? Ya onu...
Hayır, uyuduğunuz soluğundan mı? <laughs> Soluğundan mı anlıyorsun? Önce nedir yani?
<laughs> Hissediyor.
O bir mafya.
Belki arkası dönük telefona bakıyor arkadaşındır biliyorsun.
<laughs> Ya belki uyumuş taklidi yapıyor cinlere. Sana ne?
Tövbe estağfurullah.
Bir onu düşüne düşüne uyuyakaldım. Arabada mı?
<laughs> Evet.
Ha, eve gitmiş de pardon yazıyormuş orada. Bir onu düşüne düşüne uykuya kaldım. Bir şey düşünürken nasıl uyuyabiliyorsun?
Bölüm sonu ve düzenlendi yazıyor. Hacı bu düzenlenmiş hali mi ya?
Düzenlenmiş hali mi bu? <laughs> Lütfen bir daha düzenleme bir şeyi. Hatta direkt sil.
Gerizekalı gidipe tanış iste.
<laughs> Bu kitabın yorumu.
Gerizekalı sekizi <laughs> gidipe tanış iste.
Yoruma bak hacı. Devam edeyim mi? Çok mu uzun oldu?
Bilmem kaç dakika olmuş.
Bir bölüm daha mı okusa?
Bak bakayım.
kırk.